Ziraat Mühendisi Doktor Abdullah Kankaya, Elma Tarım ve Fidancılık Yönetim Kurulu Başkanıyım. Isparta ili Atabey ilçesinde kurulu olan Atmosfer Kontrolü Soğuk Hava Deposu yanındaki eğitim, gösteri ve deneme bahçesinde bulunuyoruz. 1 Mayıs 2020 tarihindeyiz. 2018 yılı Mart ve Nisan ayında kurmuş olduğumuz deneme bahçesindeyiz. Değerli meyveci dostlarım, 5 tane terbiye ve budama sisteminin olduğu kiraz bahçesinde bulunuyoruz. Bulunduğumuz kısım çoklu lider, İngilizce multiple leader dedikleri çoklu lider, Golden veya vazonun biraz daha dik olan sistemi. İkinci sistem normal liderli sistem. Üçüncü sistemimiz L sistemi, dördüncüsü Y ve beşinci UFO olarak bilinen ve YouTube kanallarında da bunları görürsünüz. Sistemin olduğu kısım. Biz size şu anda çoklu lider dediğimiz multiple lideri anlatacağız. Diğer sistemlerde farklı videolarımızda anlatacağız. Orada bunları da takip etmiş olacağız. Değerli dostlarım, burada biz ağaçları burada 4,5 metre sıra arası, sıra üzerinde 3 metre olacak şekilde 2018 yılında diktik ve 50-60 santimetreden tepesini kestik. Görüldüğü gibi 4 tane dal elde etmeye çalıştık. Çoğunda elde ettik. Bu dalların, bakın şu dalı elimi takip ederseniz 2018 yılında şuraya kadar büyüdü. 2019 yılında yukarıda meyvesiz olan kısmı 2018 yılında büyümüş olan bu dallardaki şu yan dalları elde edebilmek için biz içerisinde benzil adenin artı ciberlik asit 4 artı 7'nin olduğu bitkisel büyüme geliştirici hormonu gözün hemen altına iki kısım bu kimyasallar, bir kısımda su bazlı beyaz boyayı karıştırdık fırçayla, istediğimiz yerden hangi dal çıkmasını istiyorsak sürdük ve böylelikle dallar elde ettik. Amacımız geniş çıkan dallar elde etmek. Değerli dostlar, kirazlar, kiraz meyvesi iki yaşlı dallarda ve daha yaşlı dallarda, bir yaşlı dalların dibinde olur. Bakın bu bir yaşlı bir dal. Bakın bir yaşlı dal, bir yaşlı dalların dibinde olur. Bizim amacımız dışarıya doğru genişçe çıkan, değişik yönlerde çıkan, Bu ağacın her dalında 20 adet dal elde etmek. Bu 18 olur, 22 olur, 20 olur. Ama ağacımızın bir dalının boyu da 3 metreyi geçmesin. Çünkü bu sistemdeki amacımız erken yaşlarda meyve yatırmak ve yerden meyveyi toplayabilmek. Çoğunu yerden toplayabilmek. Yani benim elimin ulaştığı kadar ağacın %60, %70'ini ben yerden toplayabilmeliyim. Bu amaçla biz bu sistemi kurduk. Görüldüğü üzere de bakın çok şahane geniş açıyla çıkan dallar elde ettik. Her dalda şu anda yaklaşık olarak 10 ile 13 arasında dal elde ettik. 4 tane dalımız varsa 40 ile 52 arasında dal elde ettik. Tabii bundan aşağıda olanlar olabilir ama bakın gördüğünüz gibi içeri giden dalların hepsini aldık. Bakın içeri giden dallarımız yok. Ama sağa, sola ve dışarı giden dallarımız var. Bu dallar ne olacak değerli dostlar? 2020 yılında, 2019 yılında bu da 2020 yılında bu kısım tamamen meyve gözüne dönüşecek. 2021'de de çiçek açıp meyve verecek. Bu dalların da meyveli olduğunu düşündüğünüz zaman 4. yaşında ağaçlarımızda o zaman bizim 15-20 kilogram meyve almamız söz konusu olacak. Erken yaşlarda meyveye yatırmış olduk. Değerli dostlarım, bakın bir de ağaçlarda dikkat ederseniz bir mavi, efendim ondan sonra beyaz şeyler görüyorsunuz. Biz önce kirazın en önemli problemlerinden biri bakteriyel dal kanseridir. Pseudomonas syringae dediğimiz dal kanseridir. Bunun önleyebilmek için bunda birçok etkenler vardır. Kışın soğuk olması, yazın sıcak olması, ağaçların gövdelerinde kabukları da çatlamalara meydana geliyor ve bu çatlamalardan da bu bakteriler giriyor, akıntılar meydana getiriyor. Ağaçların, özellikle genç ağaçların erken yaşlarda ölümlerine neden oluyor. Ben Amerika ziyaretlerimde de görmüştüm. Aynı zamanda Hristiyan de görmüştüm. Eskiden anam babam bunu zaten kireçle boyardı. Amerikanlar ve diğer ülkeler su bazlı beyaz boyayla boyarlar. Ben bakır koruma olsun diye önce bir bakırı sürdüm ve daha sonra da su bazlı beyaz boyayı sürerek güneşe karşı korumalar meydana getirdim. Özellikle güneşe maruz kalan gövdelerde bunları görüyorsunuz. Değerli dostlar, bizim burada çeşitler olarak bizim Isparta bölgesine uygun çeşitler de daha çok ağırlıklı olarak üretiyoruz. Ki kirazın en fazla üretildiği bölgelere uygun. İşte eskiden 09 Ziraat Napolyon kirazı. Onun kardeşi olan Normandır ve Regina, Royal King, geçi olan Sweetheart, ondan sonra erkenci olan Brooks, Early Burlat gibi çeşitlerden üretimlerimizi yapıyoruz ve önümüzdeki yıllarda da Sweetheart'tan da daha geç olan kiraz çeşitlerini üretmeye başlıyoruz. Amacımız şu değerli dostlar. Biliyorsunuz şu anda kiraz hasat dönemi başladı. İzmir'de 20 Nisan'dan itibaren erken çeşitler başlıyor ama esas 20 Mayıs'tan itibaren bizim iri ziraat kiraz çeşidimiz başlıyor ve ondan sonra daha yüksek rakımlarda 2000'li rakımlarda da Ağustos'un 15'ine kadar 09 ziraat kirazını üretiyoruz. Oysa bizim bölgemizde 09 ziraat kirazı 20-25 Haziran'da hasata başlıyor ama Regina 09 ziraattan bir hafta 10 gün sonra başlıyor ve en önemli özelliği de çatlamaya dayanıklı olması. Çünkü son 10 yılda 3-4 defa kirazın hasat zamanında yağmur yağdı ve yağmurdan dolayı çatlama oldu. Çatlamadan dolayı da hiçbir şekilde ticari değeri kalmadı. Üretici çok üzdü. O nedenle biz iri, sapı uzun olan ve çatlamaya dayanıklı, tatlı, aroması iyi olan ve üstelik daha verimli olan çeşitlerle fidan üretimimizi yapıyoruz ve Türkiye'nin ve bizden fidan alan yurt dışındaki üreticilerimizin portföylerini geliştiriyoruz. Onlara hangi çeşitleri geliştiriyoruz. Burada da gördüğünüz üzere sıra üzerine yabancı yaptık. Sıra arasında ise otların biraz daha büyümesini istiyoruz ki biçimimizi yapalım. Küçük otlar da biçilmiş olsun. Evet bakın işte Rabbim müsaade ederse inşallah Regina çeşidinde meyve tutmaya başladı. Ha, Regina'nın bir başka özelliği de 09 ziraattan 3-4 gün sonra çiçek açması ama 09 ziraatla Regina birbirlerini tozluyor. Regina'yı Cordia tozluyor. Cordia da uzun saplı ve çok iyi ve iri bir meyve. Bir de Regina için de çok iyi bir tozlayıcı. Bakın maşallah 2 yaşlı gövde üzerinde.
Üçüncü yaprak yılı, ikinci yaşında.
Evet. Bakın şu gövde ikinci yaşında, 2 yaşlı. Bunlar ise 1 yaşlı. Geçen sene ben bunları kimyasal sürerek almıştım. Ama her birinin dibinde bir yine çiçek var. Ha, bir